Güneş nasıl? Bir şey mi oldu?
Gayet iyiydi. Gülüyordu ama Eşref amcalar fulyalara geldi. Onun sayesinde bir şeyler de yedi. Ama sonra bebeğini havuza düşürünce sanırım o anı hatırladı. Durmadan ağlıyor Fırat. Kabuslar görüyor. Sarıp sarmalıyorum ama işe yaramıyor. Ben çok korkuyorum. Tekrar psikoloğa mı götürsek?
Yarın ararım doktoru.
Sen nasılsın? Yorgun görünüyorsun.
O yüzden yanına geldim. Bana iyi geliyorsun. Biraz kalayım gideceğim. Evdekiler nasıl? Ne yapıyorlar?
Mehveş. Dila'nın odasına kapattı kendini. Onun için dualar ediyor. Annen her zamankinden daha sessiz. Baban yatağından hiç çıkmıyor. Öylece yatıyor, kimseyle konuşmuyor.
Nasılsın, iyi misin baba?
İyi.
Boğuluyorum. Fırat. Boğuluyorum oğlum. Gözlerimi her kapadığımda Dila'nın nefessiz kaldığını görüyorum. Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.